Meşhur Kastamonu cırığı nasıl yapılır? Az sonra. Berat ne yapıyoruz?
Video çekiyorum.
Video değil la buradaki ne? Cırık.
Çırık değil.
Kastamonu çırığı, şey cırığı. Neymiş?
Cırık.
Gülmeden söyle.
Cırık.
Ne cırığı?
Kastım. Sıkma yani. Bunu hamur gibi sıkıyorsun.
Hamur zaten.
Oyun hamuru gibi.
Oyun hamuru. Sararmamış anne.
Bir daha atacağım.
He?
Bir daha atacaksın ya onda.
Hmm.
Aa, tavana değiyor.
Sararsın gayrı.
Yani bunlar sararsın.
Yani kızarsın değil mi oğlum?
Kararırsan olur.
Ben hani Berat gibi oğlum.
Yanar la yanar yanar. Sen de çekeyim mi?
Babacığım bir tane
Sen de çekeyim mi?
Şimdi düşüyor.
ver, bir tane ver bana.
Hani yanıyor.
Ben daha çok büyük.
Büyük mü? İyi mi?
İyi. Hı?
Niye kızarmaya mı? Altı da harlıyorsun ya.
Demek ki yağların fiyatı artınca kaliteyi düşürdüler.
Kes.
Sen de kabul düşün.
Yağlardaki eski şey yok, neşe yok.
Hı hı. Yağlar eskimiş.
Hakikaten kızarma ya.
Bir dakika.
Bu şimdi kızarmış da.
Su mu koydum etti?
Ya ben koymadım. Tenekede ne varsa onu koydum ben bilmem.
Sararıyor işte.
İşte anca.
Şerbet nerede? Şimdi şerbet atacağım bana.
Atacağım.
Kız sararınca. Bana su versin oradan Berat.
Berat oğlum Berat.
Berat'a hamur olsun. Ben Berat.
Hey, Dur anam gitti.
Ulan oğlum.
Anam yavaş ya. Özlem bana bir kap daha vereceğim mi? Neyse dur şuna diyeyim de ben.
Bir tane.
Oğlum bir dakika bak. Güzel oğlum bunu da iyice kızarmadı.
Fotoğraf aldım. Kapak fotoğrafı. Kastamonu, Kastamonu, dep dep dep. La çırıkçı.
Dışı iyi, içi iyi değil mi?
İyi işte şimdi daha iyi olur. Sararmaya başladı cırıklar. Ondan sonra tatlandırıyoruz.
Şimdi daha koyacağım ben. Ha?
Soğuk mu dat?
Evet şerbetimiz soğuk hazır.
Oh.
Bir de kızartıyor musun?
He?
Bir de kızartıyor musun? Kızartıyor musun? Sıcak bunun şey olmuş. Bacaktan uzatma ya. Topal, Topal Yusuf dediydi bana.
Şimdi buraya şerbet atıyoruz. Şerbetini içine çekince hazır.
Tamam.
Hoşça kalın.